Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Hızlıca bir görevlere bakacağım. Şu ünlemleri bir kapatalım. Görevi yapmıyorum artık. Bugün 20 tane ücretsiz şey verdi. 22. bölüme geçmiştik hatırlarsanız. Unuttum ben onu bak. <laughs> Gemimizin biz 1,5 saat kalmış. İnanmıyorum, yetişmemiz lazım gemiye. Şunu verelim. Bir tane hemen patlamış mısır atayım. Farm Pass hedefi de tamamladık. Şunu da alalım. Bir şey almak istiyordum şuradan. Onu bir bakarız sonra. Şuraya bakalım. Elvin ve Tom almış. Sağ olsunlar. <laughs> Tom da arada böyle hayat kurtarıyor gerçekten. Hızlıca yoğurtlar olsun. Yoğurt diyorum her seferinde. Kremalar olsun. Burada ne konuşulmuş bakalım. Hoş geldin falan demiştik en son. Mısır olan var mı? Var. Hoş geldin, hoş bulduk. Bantanız var mıdır? Bakayım. Ben de sattım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Tamam. Şunu da çevirelim. Biraz hızlı oynuyorum çünkü bugün yine bize misafirler gelecek ve onların yanında oynayamam diye en azından hani makineleri falan doldururuz, hayvanları besleriz, işte ekilecek bir şeylerimiz varsa ekeriz. O zamana kadar onlar olurlar en azından. Şimdi en son şuraya bakıyorduk, bu yenilenmiş mi? Hala görev alamıyorum. O zaman biz kamyon yapmaya devam edelim. Bir de gemimizi dolduralım. 3 tane kremamız, bir tane patlamış mısırımız kaldı. Önce bir arkadaşlarımın dükkanlarını bir gezeyim. İşe yarar bir şey var mı? Bakalım. Şuradan ineği alamadım. Sonra alırız. Şuna bakalım. Bakmadık sanırım ona. Tamam. Ağılımızda da yer yok. En sonunda demiştim hani ağılı yükselteceğim para verip artık nasıl yapacaksak. Hani şimdilik aslında para vermeyi düşünüyordum. Düşünüyorum da hala. Hani ilerleyemiyoruz çünkü. En azından hani ilerleyebilmek için parayı verip yaptıracaktım yani. Yaptıracağım da. Bugün falan yüksek ihtimalle onu alır. Bir sonraki videoda onunla devam ederiz. Şimdi bana bu 2 saatte oluyor. Bu 30 dakikada. 2 tane bundan koy. Kumaş yok başka. Şeker koy. Bol bol şekerimiz olsun. Burayı doldurduk. Buradan hamburger koyalım. Ve hamburger koyalım. Burada kurabiye varmış. Kurabiye koyalım 2 tane. <clears throat> Turtaları toplayalım. Yumurtamız yok.
Şuradan yumurtaları topladık. Var mı toplamadığımız? Yok. Hızlıca besleyelim. Tamam. Yumurta aldık. Ne yapacaktık? Turta yapacaktık. 2 tane mi koysam? Yoksa şunu verelim hemen. Turta istiyor mu başka? Turta başka istemiyor. <clears throat> Yine de 2 tane bundan koyayım. Pastırmam yok. Of. En azından önceden hani beslemişiz hayvanları da. Bir şey olmasa bile hemen eksiği kapatabiliyoruz. Bunu yapalım. Bunu da yapalım. Bir tane daha. Ondan sonra domuz yemimiz azalmış. Tamam. 3 tanelik yeter şimdi. Şey yoktu. Unuttum. Şunu toplayalım. Burada bir tane daha yapmışız. Onu yollayalım. Bunun için domuz yemi yapmak için burayı da bir temizlememiz lazım tabii. Buradayız. Domuz yemi, domuz yemi, domuz yemi ve domuz yemi. Ne eklesek? Tavuk yemi mi eklesek? Zaten 5 tane koyunumuz var. Ya inek ya tavuk eklemek istiyorum. Tavuk ekleyeyim. Tavuğumuz çünkü galiba bir kümeste 6 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Sayamadım ya. Elmalarımızı toplayalım. Şuradakileri de toplayalım. Buna hemen bir arkadaş yardımı istiyorum. Bunlara hala testere bulamadık. Sonra ahududuları toplayalım. Tamam. Bizim şimdi bir vişne ağacı ekmemiz gerekiyor. Şimdi bir de açılanlara bakalım. Bu hayvanlar açılmıştı, köpekler. Vişne ağacı açılmıştı. Hemen bir vişne ağacı ekmek istiyorum. Şuraya falan. Şuraya. Şurada olsun. Kaç saatte oluyormuş? Bir gün mü? O zaman bir tane daha alayım ben. Aynı vakitte olsunlar. Sonradan hani uğraşmayalım. Tekrar. Teşekkür yolladık. Ne yapacaktık? Kamyonları yapıyorduk hala. Vişneyi koyduk. Yemlerimizi de koyduk. Burada pasta yaptık. Burası dolu. Burası dolu. Burası dolu. Burası boş. Her zamanki gibi kumaş yok. Bunlar dolu demiştik. Burası kremaları yapıyor. Şimdi hızlıca soya fasulyesi, mısır, şeker kamışı, havuç ve buğday ekelim. Bir tane daha şeker makinesi alabiliyor muyuz?
Alamıyoruz. Kaçıncı levelde geliyor acaba? Ya da geliyor mu? Bilmiyorum. Bir de şöyle bir sıkıntımız var. Ben bunların hani bu 22. levelde açılacak diyordu ya. Hani böyle komple açacak, yani bu taşlar kalkacak ve ağaçları temizleyeceğiz diye düşünüyordum ama böyle bir olay varmış. Bir de bunları biriktirmekle uğraşacağız. Hani ağılı büyütmek için biriktirdiklerimiz falan yetmiyormuş gibi sanki. Neyse uğraşırız. İşimiz gücümüz mü var? Boş beleş insanlarız sonuçta. Yaparız yani. Hemen bunları da besleyelim. Toplayıp. Bir tanesini mi şey yapamadım sadece. Gidiyor. İlk defa bunun gittiğini görüyorum. Bay bay. Bir şey yapacaktım. He. Kumaş var mı? Bir gazeteye bakacağım. Mavi kazak var. Ah, patlamış. Ah, hep aynı şey. Daha bugün yüklediğim videoda da böyle çıldırıyorum falan. Hep aynı şey ya. Hep aynı şeyi yaşamaktan gına geldi artık. Eğer satılmadıysa, ki satıldı. Gerçi patlamış mısır alacaktık. Tamam, aldım. Hemen şimdi orada bizim patlamış mısırlarımız oluyordu zaten ama bunu da kapatayım kutusunu. Yoğurt eksik ama yoğurttan ziyade kumaş lazım. Elmaları koymuş. Şuraya bir bakayım. Hamburger değil de başka bir şey eklemiş midir diye bir baktım. Yok bir şey. Bakıyorum. Yok. Tamam. O zaman biraz hızlı oynadık. Yine 10 dakika süremiz. 10 dakikada bitti. 8 dakika. Tekrar buğday ekeyim. Şimdi kilise için vişne ektik, bir gün sonra olur anca. Tereyağı falan koymadım. Şimdi kremaları yapıyor. 1, 2, 3. Burası da 3 tane krema istiyor ama. İşin garip yanı. Burası sadece vişne. Pamuklu gömlek lazım.
Şeker lazım falan. Burası da yenilenmedi hala. Yani en azından kendim hani yaparak yetiştiremiyorum ya. Buradan alarak bir şekilde hani devam etmeye çalışıyorum. O da olmuyor. Olmuyor, bu olmuyor. Başka bize ne gelmişti yeni level atladığımız için? Doğru düzgün bir şey gelmedi herhalde bu 22. levelde. Bari şey gelseydi, tarla gelseydi. Şundan 2 tane istiyorum. Köpek almak için değil sanırım. Evet. Av köpeği almak için 2 tane lazım. Ama bulamıyorum. Onları nereden bulacağım acaba? Ben yardım ediyorum ama teşekkür kartı göndermiyorlar ya. Gönderseler iyi olacak. Şimdi ne yapabiliriz? Yine yapacak bir şeyimiz kalmadı. Buradan krema bakalım. Krema ve şeker bakalım. Hayır, tıklama artık. Bir şeyi bir kere yanlışlıkla tıklama. Her şeyi kaçırıyorum senin yüzünden ya. Almışlar bile çiviyi. Testere satıldı tabii ki, şaşırmadık. Hep aynı şey. Farkındaysanız hep aynı şeyi tekrar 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 yaşıyorum yani. Havuç mavuç. Gereksiz şeyler. Şimdi bir şeyler satabilir miyim? Elimde ne var? Aslında çok da satmak istemiyorum bunları ya. İşe yarıyor yani. Buradan elma satayım. İlan da ver. Satılsın elma. 20 tane birikmiş, şaka gibi. Mısır. Buğday. Az önce de bir şey gelmişti. O neydi? Küreklerimiz zaten var. Bir şey geldi sanki az önce ya. Civata sadece bir tane var ya. Onu arttırmamız lazım. Ha, şu gelmişti. Tamam. Hatırladım. Bunlara yapacak bir şey yok. Küreyi kullanabileceğim bir yer yok. Yani.
Zor ya. Oyun aslında dünyanın en zor oyunu falan. <laughs> Maalesef. Şimdi ben bunu burada bitireyim. 12,5 dakika olmuş. Daha sonra bu yükseltme şeylerini alınca, satın alınca tekrar bugün bir video daha çeker, ikisini birleştirerek atarım. O zamana kadar ama 1,5 saat içinde benim gelip kremaları kontrol etmem lazım. Ben kaç dakika? 20 dakika. 20, 40, 60 diyelim. 60, 60 demeyelim. 40, 50 dakika sonra. 50 dakika sonra yine bir girer, hemen 2 dakikalık böyle kısa bir video çekerim. Kremaları alıp hani gemiye gönderdiğim bir video. Ondan sonra tekrar yenilerini yükleyip mandıraya ekleyip onlar olurken de bu sırada yükseltme itemlerini satın alırım. Ve sonraki videoda hani artık geniş bir ağılla devam ederiz. Daha kolay olur yani. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Evet, merhabalar arkadaşlar. Geri geldim. Kremalarımız olmuş. Hemen yerine yenilerini koyuyorum. Kamyona da göndermem gerektiği için. Buradan da şekerleri dolduruyorum. Bir krema kalmıştı sanırım. Onu da gönderelim. İlk gemimiz gitsin böylelikle. Ha, sanırım şuna basmam gerekiyor. Oo, süper. Gidiyor. Ay, <laughs> heyecandan şeyin yerini oynattım. Gidiyor gerçekten. Bunu da yaptık. Süper. Aha, bu arada bakın kalp şeklinde çıkıyordu buharlı. Ben bunu yeni fark ediyorum. Sonraki sipariş 4 saat sonra. Ahududu, mavi yün bere ve havuçlu turta isteyecekmiş. Turta makinesi burasıydı değil mi? <laughs> Gürültüler geliyor olabilir şu anda. Bunu çekmek için hızlıca geldim. Göstereyim dedim. Şimdi gidiyorum. Daha sonra devam ederiz. Hatta burada da bir kumaş daha koyayım. 31 saniyesi var bunun da. Bu olunca bir tane daha koyarım. Ondan sonra başka bir videoda tekrar devam ederiz. Hoşça kalın.